Merhaba. Bu uygulamada MapInfo'nun veri tabanı bileşeni olarak D B F veri formatının, X L S formatlı veri sayfalarının, T X T yazı dosyalarının ve Access tablolarının nasıl açıldığını göreceğiz. MapInfo tablosu aslında kompleks harita ve veri tabanı dosyalarının birleşiminden oluşmaktadır. Kendi mevcut veri setlerinizi de MapInfo tablosu gibi görme ve kullanma imkanınız vardır. Bu, sizin bilgilerinizi MapInfo ortamına dönüştürme ihtiyacını ortadan kaldırır. Bu bilgileri görmek için veri sayfası penceresi kullanılır. Veri üzerinde çalışan birçok yazılım paketi D B F yani database formatında veri üretebilme yeteneğine sahiptir. MapInfo'da bu türdeki bir dosyayı açmak oldukça kolaydır. İlk önce uygulamaya başlamadan MapInfo programını açalım. Yapacağımız ilk alıştırma için Washington D C bölgesindeki farazi bir müşteri dosyasını açacağız. Hızlı başlangıç penceresinden tablo açı tıklayalım ve ardından aç diyelim. İlk önce dosya türü kısmından D B F'e basalım. Ve ardından bölüm yedi klasöründeki müşteri D B F'i seçip açalım. D B F Information diyaloğu görünür. Windows Turkish karakter setini seçelim ve ardından tamama basalım. Tablo penceredeki müşteriler ile birlikte tablosal veri tabanı yapısında açılacaktır. Veri sayfasındaki her satır bir kayıt ve her kolon bir sayfa göstermektedir. Bütün kayıtları veri sayfası üzerinde dikey ya da yatay olarak yön tuşları ya da tablo yanındaki kaydırma çubuklarını kullanarak görmek mümkündür. Bu veriler üzerinde çalışılabilir, güncelleme yapabiliriz. MapInfo D B F formatını okuyup yazabilir. Oluşturulmuş olan tab dosyasında yapılan değişiklikler D B F dosyasına da yansır. MapInfo formatında olmayan bir dosyayı MapInfo'da ilk açışımızda MapInfo verileri düzgün kullanabilmek için bir takım sorular sorar. Çalışma sayfası D B F ya da yazı formatında bir dosyayı MapInfo'da açtığımız zaman açarken aslında o dosyayı import etmiyoruz. Yani MapInfo herhangi bir dönüştürme işlemi yapmadığı gibi biz aslında orijinal veri dosyasını kullanıyoruz. Veri bir kez MapInfo'da açıldığında MapInfo tab uzantılı bir dosya oluşturur. Örneğin az önceki alıştırmada müşteri D B F dosyasını açtığımız zaman MapInfo müşteri tab isimli yeni bir dosya oluşturur.
Ekranda da gördüğünüz üzere müşteri D B F ve müşteri tab uzantılı dosyalar mevcuttur. Fakat bu dosya bildiğimiz anlamda herhangi bir veri içermez. Sadece MapInfo'ya hangi tip verinin açıldığını ve nasıl organize olduğunu söyler. Yani orijinal veri dosyası hala kullanılmaktadır. Bu veriyi daha sonra tekrar görüntülemek istediğimizde orijinal veri dosyasını açarken izlediğimiz bu adımları yeniden izlemeliyiz. Sadece normal bir MapInfo tablosu açar gibi tab dosyasını seçersek MapInfo veri dosyasını otomatik olarak açacaktır. Şimdi tekrar MapInfo'ya geçelim. MapInfo üzerinden Access veri tabanı tablolarını da doğrudan açıp üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Bunun için dosya menüsü altında açı seçelim. Dosya türü kısmında Microsoft Access Database M D B'yi seçelim. Bölüm yedi klasöründeki Pro Takım M D B'yi seçip aça basalım. Eğer Access veri tabanı birden fazla tablo içeriyorsa MapInfo bize bir veya daha fazla tablo açmak için seçenek sunacaktır. Listeden basketbol takımını seçip tamama basalım. Ve veri sayfası ekrana gelmiş oldu. Microsoft Access veri tabanı formatındaki verileri de okuyabilir ve değiştirebiliriz. Oluşturulmuş olan tab dosyasında yapılan değişiklikler Access dosyasına da yansır. MapInfo'da Microsoft Access dosyasını açarken şunlara dikkat etmeliyiz. Eğer veri tabanı salt okunur ise MapInfo için de açılamaz. Eğer veri tabanı güvenlik sistemi açıksa veri tabanı için şifre girmenizi isteyecektir. Desimal veri tipi desteklenmemektedir. Eğer MapInfo'da Access tablosunun yapısını taşan sayı tipinden desimale çevirirseniz tip tekrar taşan sayı olarak değişecektir. Veri tabanını sıkıştırın. Bir tablonun ismini değiştirdiğimiz zaman belirli bir disk alanı kullanılır. Kullanılan bu disk alanı orijinal tablonun kapladığı alan kadar bir disk alanıdır. MapInfo, O D B C yöneticisi ile ya da Microsoft Access ile Access veri tabanını sıkıştırmak gerekebilir. MapInfo'dan çağrılan Access tablosu düz bir Access tablosu olmalıdır. Yani tablonun başka Access tablonun içerdiği verileri gösteren sahaları içermemesi gerekir. Bir Access tablosunun Memo, O L E, Replication I D ve Hyperlink saha türleri MapInfo tarafından çağrılamaz.
Yazı sahalarının uzunluğu iki yüz elli dört karakterden fazla olamaz. Eğer bu uzunluk iki yüz elli karakteri geçerse o saha salt okunur olarak geçecektir. Sıfır uzunluğu olan isimlere izin verilemez. MapInfo'da T X T yazı dosyalarını da açabiliriz. Yalnız açmak istediğimiz yazı dosyaları sahaları ayırt edebilmek için boşluk, tab, virgül ya da başka bir şeyle bölünmüş olmalıdır. Bölünmüş T X T yazı dosyasını MapInfo'da açmadan önce MapInfo bize bir takım sorular sorar. Hangi ayırıcı kullanılmış ve yazı dosyasının ilk satırı MapInfo'da kolon isimleri olarak kullanılacak mı? Şimdiki örneğimizde virgülle ayrılmış yazı dosyasından yer alan işçi kayıtlarını açacağız. Sınırlı uzunlukta saha içeren dosyalar gibi bölünmemiş yazı dosyaları doğrudan MapInfo'da açılamaz. Şimdiki örnekte virgülle ayrılmış yazı dosyasında yer alan abone kayıtlarını açacağız. Öncelikle klasöre gidip bölüm yedideki abone T X T dosyasını Notepad'de açarak içeriğine bakalım. Sütun ayracımızın virgül olduğu ve ilk satırın kolon başlığı olduğunu görmekteyiz. T X T dosyamızı kapatıp MapInfo'ya dönelim. Ve dosya menüsü altından açı seçelim. Dosya türü kısmında ayrılmış ASCII T X T'yi seçelim. Bölüm yedi klasöründeki abone T X T dosyasını seçip aça basalım. Ve karşımıza ayrılmış ASCII bilgi diyaloğu çıkar. Sonlandırıcı kısmında diğer seçeneği işaretleyelim. Ayraç olarak virgül girelim. Windows Turkish dosya karakter seti olarak seçelim. İlk satırı kolon başlığı olarak al seçeneğini işaretleyelim ve ardından tamama basalım. Ve yazı dosyası bir veri sayfası olarak görüntülendi. Artık bu verileri MapInfo'da görüntüleyebilir ya da kullanabiliriz. Ancak bu veriler üzerinde değişiklik yapamayız. Çünkü bölünmüş yazı dosyaları MapInfo'da salt okunur olarak açılacaktır. Eğer dosyayı açarken aç penceresi altında MapInfo'da düzenlemek için kopyasını oluştur seçeneğini işaretleseydik, dosyayı düzenleyebilirdik. MapInfo hem Excel hem de Lotus bir iki üç veri sayfası formatlarını desteklemektedir. Bu alıştırmamızda bir Excel veri sayfasını açacağız.
Bu işlem Lotus veri sayfaları için de aynıdır. Veri sayfasını MapInfo içinde açmadan önce bazı soruların cevaplarını bilmemiz gerekir. Hangi hücre aralığındaki verilere ulaşmak istiyoruz? MapInfo veri sayfasının hangi kısmına ulaşmak istediğimizi bilmelidir. Yalnız hücre aralığını tanımlarken kolon başlıklarını dahil etmeyeceğiz. Verilerin hücre aralığına herhangi bir aralık ismi verildi mi? Veri sayfasında ulaşmak istediğimiz aralıktaki verilere bir isim verebiliriz. Eğer bir aralıktaki hücreler için bir aralık ismi oluşturmuşsak kolon başlıklarını dahil etmemeliyiz. Hücre aralığının bir üzerindeki satır kolon başlıklarını içeriyor mu? Kolon başlıklarını verinin bu hücre aralığı üzerindeki satıra yerleştirelim. Şimdi Excel veri sayfasını açmak için dosya menüsü altından açı seçelim. Dosya türü kısmında Microsoft Excel'i seçelim. Bölüm yedi klasöründeki Excel koordinatları seçelim. Dosyamızın salt okunur açılmasını istemiyorsak, yani üzerinde düzenleme yapacaksak, pencerenin altındaki MapInfo'da düzenlemek için kopyasını oluştur seçeneğini işaretleyelim. Ve ardından aça basalım. Karşımıza gelen Excel bilgi diyaloğunda hangi hücrelerin tabloda olacağını soruyor. Bütün veri sayfasını tablo olarak almak mümkündür. U T M koordinatları veri sayfası için veri aralığını ve kolon başlıklarını tanımlayacağız. Sayfa bölüm kısmında diğeri seçelim. U T M koordinatları A iki iki nokta B on yazalım. Excel bilgisi diyaloğunu dönmek için tamam'a basalım. Eğer çalışma sayfamızın ilk satırını kolon isimleri için kullanmak istiyorsak, bir üst satırı kolon başlığı olarak alı seçeneğini işaretleyelim. Ve ardından tamama basalım. Kolon özellikleri penceresinde istediğimiz düzenlemeleri yapabiliriz. Bu uygulamada değişiklik yapmayacağız. Tamam'a tıklayarak işlemimizi bitiriyoruz. Veriler artık veri sayfası penceresinde görüntülenmektedir. T X T dosyasının aksine bu dosyayı açarken MapInfo'da düzenlemek için kopyasını oluştur seçeneğini işaretlediğimiz için bu dosyada değişiklik yapabiliriz. Yapılan değişiklikler Excel dosyasına da yansıyacaktır. Eğer bu seçeneği işaretlemediysek dosyayı farklı kaydederek farklı kaydettiğimiz dosyayı düzenleyebilir hale getirebiliriz. Abone T X T yazı dosyasını salt okunur halde açıldığını söylemiştik. Abone tablosunun hem okunulabilir hem düzenlenebilir versiyonunu oluşturmak için dosya menüsü altında farklı kaydet komutunu kullanabiliriz. Orijinal tablo değişmeden aynı şekilde kalacaktır. Abone tablosunun kopyasını oluşturmak için ise dosya, farklı kaydı seçiyoruz.
Kaydedecek tablo listesinden aboneyi seçiyoruz ve ardından kaydete basıyoruz. Karşımıza tablonun kopyasını kaydet diyaloğu görünecektir. Dosya adı kısmına abone alt tire D yazıyoruz ve bölüm yedi klasörünün içine kaydediyoruz. Farklı kaydet komutundan sonra tablo MapInfo'da açılmaz. Tabloyu tekrardan açmak için dosya menüsü altından açı seçiyoruz ve abone D'yi seçiyoruz. Abone D tablosunda artık her türlü değişikliği yapabiliriz. Fakat yaptığımız değişiklikler abone tablosunu etkilemeyecektir. Aynı zamanda Notepad'de bir değişiklik yapacak olursak bu sadece abone tablosunda değişikliğe yol açacaktır. Abone D tablosunda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Şimdi bir sonraki uygulamamız için bütün dosyaları kapatıyoruz. MapInfo altında diğer uluslararası formattaki C A D ve coğrafi bilgi sistemleri programlarında hazırladığımız çizim dosyalarını açabiliriz. Ancak bunun için bir takım dönüşüm işlemler yapılması gerekir. Örneğin AutoCAD, MicroStation gibi çizim ortamlarında MapInfo ortamına çizimlerinizi aktarabiliriz. Bunun için araçlar, araç yöneticisi ve Universal Translator diyaloğunu tiklerini atarak aktif hale getirelim. Ve tamam diyerek çıkalım. Ve tekrardan araçlar menüsü altında Universal Translator'a gelerek Universal Translator'u seçelim. F M E Quick Translator penceresinden Translate Data butonuna tıklayalım. Bir AutoCAD dosyası olan bölüm yedide ruhsat D W G dosyasını Universal Translator aracını kullanarak MapInfo'ya aktaracağız. Set Translator Parameters diyaloğunda format kısmında AutoCAD D W G D X F'yi seçelim. Dataset kısmından bölüm yedideki ruhsat D W G dosyasını seçelim. Koordinat sistem kısmından dosyamızın projeksiyonunu belirleyelim. Bunun için projeksiyon tipinden Turkish Koordinat Sistem üç derece E D elliyi seçelim. Projeksiyon elemanlarından ise Meridyen otuz üçü seçelim. Ve ardından tamam'a basalım. Writer bölümünde ise oluşturacağımız MapInfo dosyalarının kaydedileceği yer ve formatları belirlenir. Format kısmında MapInfo Tab seçeneğini ve Dataset kısmında kaynak dosyamızın bulunduğu klasörü seçelim. Ve OK butonuna basarak dönüşüm işlemimizi bitirelim. Gördüğünüz üzere dönüşüm işlemi bitmiştir.
Oluşan MapInfo tab dosyası ya da dosyalarını açarak düzenleme yapabilir, dosyalarımız üzerinde çalışabiliriz. Dosya aç'tan bölüm yedideki Deşarj tab dosyasını açalım. Gördüğünüz üzere dönüştürdüğümüz AutoCAD tablosunu tab'a dönüştürmüş olduk. Google Earth verilerini açmak için Evrensel Veri Aç butonundan yararlanabiliriz. K M L dosyaları doğrudan açılmasıyla otomatik olarak bir tab dosyası üretilmektedir. Evrensel Veri Aç butonundan yararlanarak verilerimizi açmak için ise dosya menüsü altından Evrensel Veri Aç butonuna basalım. Format kısmında açmak istediğimiz veri formatını seçelim. Dataset kısmında dönüştüreceğimiz dosyayı seçelim. Bu alıştırma için binalar K M L dosyasını açacağız. K M L dosyaları projeksiyonunu kaynaktan okuduğu için ok tuşuna basarak penceremizi kapatıyoruz. Katmanları seç penceresinde açılması istenen pencereleri işaretleyelim. Dosya adı kısmında istenirse katmanlara ait dosya isimleri ve görüntü özellikleri düzenlenebilir. Seçili katmanlara uygula kısmından dosyanın sahip olduğu orijinal renk ayarlarında değişiklikler yapabiliriz. Dizin kısmından katmanlar için ayrı ayrı oluşturulacak olan tab dosyalarının otomatik olarak kaydedebileceği klasör yolu işaretleyelim ve ardından tamama basalım. Var olan harita penceresini istediğimiz düzenlemeleri yaptıktan sonra mevcut haliyle bir başka görüntü formatında kaydedebiliriz. Bunu gerçekleştirmek için kaydetmek istediğimiz harita penceresini açık iken dosya menüsü altından pencereyi resim olarak kaydet, dosya adı için uygulama alt tire gif yazalım. Kayıt türü kısmında ihtiyacımıza uygun bir format seçelim. Örneğin GIF'i seçelim. Ve ardından kaydedeceğimiz yeri seçelim. Seçtiğimiz yeri belirledikten sonra kaydet butonuna basarak diyalog penceresini kapatalım. Ekranda da gördüğünüz üzere kaydettiğimiz K M L dosyası GIF uzantılı oluşturulmuştur.